Uzun zaman olmuş be. Bayağı uzun zaman oldu hem de. Aşağı yukarı bir üç yıl kadar. Değil mi? Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Yılların ardından sonrasında. Bu videoyu izlerken neler düşündüğünüzün farkındayım ya da değilim ya da her neyse işte ondan. Bir bıraktık üç yıl kadar. Ama artık bundan sonra haftaya cumartesiden itibaren her hafta düzenli video yayınlamaya özen ve gayret göstereceğiz. Şunu da dediğinizi duyar gibiyim. Sen neredesin be adam, ne yıllardır gittin bir İstanbullara, oradan kendine şey yaptın da gelmedin de bilmem ne de bıraktın da. Şimdi yine klasik YouTube geneliğidir. YouTube'a girdiğim zaman sizden bir şey istemiştim. Hatırlarsanız. Ya da hatırlamayabilirsiniz. Aradan yıllar geçmiş tabi. Bana bir yorum yazın. Ne yapalım burada? Köyde aslında güzel içerikler çıkabilirdi ama kaldı öyle. Ha, burada neler yapalım? İstanbul Hadımköy'deyiz. Benim aklımda var bir sürü e, konu var. Birazcık tabii kargaşa var. Hani kafamın içinde onu bir düzenlemem lazım. Ama bunu sizden de tabii destekler, destek bekliyorum yorum olarak. Yani yüzüm tutmuyor daha üç yılın ardından abone olun demeye. Bunu ileriki dönemlerde az bir dört beş video yayınladıktan sonra söylemek istiyorum. İyi bakın kendinize, sağlıcakla bakın. Bundan sonra beraber olacağız sizlerle.